Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff iki oynuyoruz.
Abi. Abi gördüm.
Arkadaşlar, Arkadaşlar Standoff iki oynuyoruz ancak yanımda Kemal ol olmayacak. Çünkü onun uykusu olduğu için artık o uyuyacak. O yüzden yani Standoff iki ben tek başıma oynayacağım aslında. Tek başıma oyn... Çünkü aslında Ee, Kemal aslında yarın benim de oynayabilir aslında. Yarın onunla birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Ve en sonunda ise onunla Brawl Stars çektikten sonra bakalım like atabilecek mi? Ve başlıyoruz takım ölüm maçına. Bu arada o arkada gelen sesler de aldı. Onu siz inanmayın. Sadece bir tek ben çekiyorum. Başlıyoruz. Kemal yanımda olmadığı için sadece bir tur bir tur at, atacağız ve ondan sonra arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Kan ve eğer bu Standoff ikiyi severseniz kanala abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açarsanız ve like atarsanız ben sizi çok severim ve size bayağı bir video gönderirim. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi yükle. Tamamdır. Teröristlere geçiyoruz. Hadi bak. Allah. Koş koş koş. Piu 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 piu. <laughs> Terör terör takımına bak. Terörler mücadeleye bak. Nerede o? Adam nerede? Bak şurada. Dur. Saldırı başlasın. Ana be. Noob silah seçmiş. Silah seçeceğim mi? Right. Bro. Burayı öldü. Diğerleri başka birileri geçiyor. Evet oğlum. Yukarıda öldürdü. Öldürdü lan. Yandı. üç yüz onlar ne alaka yedi? Onları öldürmem gerekiyor. Arkadaşlar ya ben kaybederse tamam bir şey yapacağız. dört tur at, iki tur atacağız. Hayır. Bakayım tamam değil mi? Right. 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 Hadi be. Başka bir silah seçsem daha iyi. Şunu seçelim bakalım. Tamam. Bekle. Hızlı. Dur. Ay kaç kaç kaç. Ha öldü. Adam pro öldürdü. Aa kardeş.
Arkadan geliyor. Bak bak. Vay. Öldürme lan beni. Patlarım lan ben böyle. Surprise. Sol. Soru işareti. Bu ne ya? Adamın resmi soru işareti ne alaka? Şuna bak. Koş koş koş. Şapla vuracağım ha sana adam. Allah, haritaya bakıyoruz. Aha kırmızı. Bak şurada ama öldürdüler zaten. Bir dakika. Adam yukarıda, diğer adam yukarıda. Zaten öyle gösteriyor. Arkadaşlar Standoff ikiyi yüklediğinizde orada bir tane okla kendi takımınızın arkadaşların yukarıda olduğunu görüyoruz. Aa, arkadan biri vuruyor bana. Kimmiş o? Yine mi pro? Ay en güçlü silah. Çabuk çabuk çabuk. Hangisi o burada? Gel lan buraya. Adamlara bak. Nerede lan? Nerede lan? Aa, otuz otuz. otuz. otuz bir otuz bir yapalım. Line. Birini öldürmem gerekiyor. Line. Arkada olduğunu bilmiyordum. Noob silah kullanıyor ya.
Doyuyor.
Allah Allah. Ne noob silah. Gel lan buraya. Iıı, Allah. Öleceğim. Ay gıdık canım kaldı. Öldürün, gıdık canım var. Anam. Öldürün öldürün. Aa otuz altı yüz. Hadi bismillah. Nerede burada adam var mı? Allah. Burada olabilir. Ölmemem gerekiyor. Geliyor. Geliyor mu? Hangisi benim? Aha orada. Geliyor. Gel. Burada burada burada. <laughs> Kapı dibine bak adamın. <laughs> O ne lan böyle? Kapısı şey olmuş. Aha kırk bir. Hadi bak kırk bir. kırk bir kırk bir kırk iki. Ah. Arkadan varmış.
Bıçağı seçelim. Evet arkadaşlar, üstteki bıçak resmine tıkladığınızda adam bıçağa bakıyor böyle. Daha sonra ise tabanca seçtiğimiz zaman tabancaya da bakıyor. Tüfeklere de bastığımız zaman tüfeklere de bakıyor. Bunu anlamışsınız zaten. Bakın bak böyle bakıyor. Böyle bakıyor işte yani.
Arkadaşlar merhaba.
Şşş. Arkada nerede aldı? Merhaba arkadaşlar dedi öyle. İyi olsun diye. Uh! Ay iki bir tane adam öldürmüş yine elli iki zaten.
Ne?
İşte bu.
İki dakika olmadı ben. Yani iki dakika veriyor. Kaybedeceğim ben.
Karşıda bir tane var. No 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 no. Yokluk oynamayayım ya. Ana arkadan birisi vuruyor herhalde. Bak burada bak.
Oo, kaçayım ben.
Bak arkadan birisi vuruyor. Hadi puh.
Tamam mı?
Hadi be lan. No. Hadi bakalım. Nerede o? Bak bak burada kapışıyorlar. Adamlar. Hayır ya.
Çekiyor.
Hmm, acaba nerede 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 nerede? Kırmızı takım nerede?
Bu.
Kırmızı takım nerede? Bu arada arkadaşlar biz teröristler takımdayız. Aslında haritada onlar te aslında kırmızı takım gibi görünüyor ama onlar aslında mavi takım.
D D D D.
Yani burada kırmızı takım diye gözüküyorlar. Aslında onlar mavi takımda, yani terörler mücadeledeler. Ya arkadaşlar bunu kötü geçmeyin. Zaten normal olarak haritada soruyor. Normal olarak kırmızı yapıyorsunuz zaten teröristler diye. Ama onlar da kırmızı takım olduğu için onlar mavi takımda aslında. Kırmızı takımda değiller. Hadi bakalım. Kemal olmadan bu oyunu bitirebilirim. Hayır. Ah. Bu silahla devam etmek istiyorum. Ah. Oh, vurdular.
Hayır yok. Oha vurdum lan. İşte bu be. Aha. Baktım. Baktığım yerde adamlar. Karşıda Allah kim vuruyor arkadan? Abi ne yapıyor vur. Bu nasıl gördü lan? Aa üstte üstte. Üstte üstte. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu dediğim adam yani kardeşim oydu benim. Siz e, benim dediğim şeye inanmayın. Sadece oyuna odaklanın. Hadi bakalım.
Ne?
Hadi. Hadi hadi bismillah. Nerede adam? Nerede o? Onu öldüreceğim ben. Onu öldüreceğim. Yüzüz zaten. Oba. Hadi be lan. Bir dakika kaldı.
Şimdi
Adam öleceğim. Arkadan birisi mi vuruyor ya? Bıçağı seç. Ih. Hayır. Burada birisi mi var? Yok. Ne? Light. Ba. O nasıl bir silah? Noob silahının önünde ne alaka kan var?
Kan ne kan?
Al işte. Hadi bakalım. Hadi. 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 Ih, koş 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 koş. Arkadaşlar adamlardan biri noob silahını şey yapmış ya. Bu noob silahına adam noob silahını yani bu noob silahını şey yapmış ya. Kan koymuş. Bunu devam etmek zorundayım. Satın alma yerinin süresi bitti. elli bir elli o onlara seksen üç karşı biz yüz dört. Yallah. Tak. Zaten bunu öldüremedim. Resmi neymiş öyle bomba gibi bir şeymiş. Hadi be lan. Aha. Öldürdüm birini ama onun öbür. Bunlar neden burada? on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Süre çok az kaldı neredeyse. Vurdum. Hayır. Uf. Ama iyi ki biz kazanacağız. bir sıfır. İşte bu. Kazandık. Teröristler kazandı.
Bye.
Sonunda bu adam birinci. İşte bu.
Bye bye.
Sonunda biz kazandık. Sonunda çıkış diyoruz.
Bye bye.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.